HWA TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Sena ve şu an yanımda HWA takımından Trix var. Merhaba Furkan, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz, teşekkürler. Hakan takımınızdan gitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bu olay seni nasıl etkiledi? Özlüyor musun onu?
Ya Hakan'ı özlüyorum. Yakın bir arkadaşım. İletişimimiz bayağı iyiydi. Evde iyi eğleniyorduk ama şu an Anıl'la durumum, ya durumumuz, takım içindeki durumumuz daha iyi. Daha memnunuz. Ama Hakan'ı özlüyorum, evet.
Peki sence Anıl evde Hakan kadar eğlenceli mi?
Yani şimdi Anıl'ı daha yeni yeni tanımaya başlıyorum. Hakan iki değil daha 3-4 yıllık arkadaşım. Ya Anıl'la daha yeni yeni samimi olmaya başladım. Yani iyi gidiyor şu an. İyi takılıyoruz.
Takımının genel durumu hakkında ne düşünüyorsun peki?
Takımın genel durumu şu an iyi. Antrenmanlarımız iyi gidiyor. Kaybettiğimiz maç sayısı az denebilecek şekilde hiç yok. Şu an iyi gidiyor yani. Antrenmanlar verimli geçiyor.
Bir ormancı olarak sence şu an metadaki en güçlü şampiyon hangisi?
Şu an metada Nidalee, Kindred onlar güçlü ama birazcık nerf yedi yani. Nerf değil de dengeleme oldu diyelim. Ama bence iyi oyuncunun elinde hala daha güçlüler.
Önümüzdeki dönemde sence en çok hangi ormancı karakterinin oynandığını görebiliriz?
Şu an bence Rek'Sai güçlü. Yani Rek'Sai hangi takımda olursa olsun ya herkes oynayabiliyor. Çok kolay bir jungle hem de takıma verdiği güç çok fazla. Vision veriyor. Gank potansiyeli çok fazla. Çok iyi bir tank. Bence Rek'Sai şu an iyi.
Şu anki metaya göre yine takımdaki en güçlü, en güçlü demeyeyim aslında, herkesin rolleri kendine göre var ama bazı metalarda AD carry'ler daha güçlü oluyor, bazı metalarda ormancılar daha ön plana çıkıyor. Sence şu anda en güçlü, en önemli lane hangisi?
Bence mid lane şu an. Mid lane biraz Viktor, Azir falan var. Güçlü şampiyonlar iyi kişinin ellerinde oyunu taşıyabiliyor. Bence mid lane.
Peki bir ormancı olarak karşında, karşında demeyeyim aslında ama karşı takımda görmekten en nefret ettiğin diğer bir ormancı.
Kha'zix. Hiç sevmem.
Sebep?
Ya Broken tek atıyor. Yani ne olduğunu anlamıyorsun. Bir de yani herkes oynayabiliyor. Hiç yetenek gerektirmiyor.
Pekala, diyelim ki ormanını dönüyorsun dönüyorsun, bir baktın karşıdaki ormancı gelmiş senin kamplardan birini kesmiş. Bu durumdan nasıl kurtulursun, nasıl olumsuz etkilenmeden takımına yardımcı olmaya devam edersin?
Eğer jungle'ımı kesiyorsa, hala da oradaysa ilk önce yardım pingi atarım. Hani gelin bunu yakalayabiliriz diye. Eğer alıp gitmişse onun kampını almaya çalışırım. Karşı kampına gidip eşitlemeye çalışırım durumu.
Peki karşı tarafın hangi kamptan başlayıp başlamadığını takım arkadaşların sana söylüyor mu yoksa sen kendin mi takip ediyorsun?
Genelde top lane'den başlıyorlar zaten bütün oyuncular. Ya ben kendi gözümle görebilirim zaten adamın hangi çizelgede başladığını, ona göre takıma info veriyorum.
Peki ana rolü ormancı olan bir kişinin dikkat etmesi gereken şeyler sence neler?
Dikkat etmesi gereken yani küçük tipler verebilirim. İlk önce karşı jungle'ın nerede olduğunu her zaman söylemeliler. Ona göre oynamalılar. Lane'lerin durumuna bakmalılar. Hangi lane'e gank atabilirim? Hangi lane'e vision vermeliyim? Mesela topta snowball matchup varsa Irelia, Jax gibi onlara daha çok yardım etmeliler. Böyle bunları yapmaları bence.
Pekala, son sorum. Bir League of Legends şampiyonu olsaydın hangisi olurdun?
Lee Sin.
Sebep?
Çok seviyorum. Oynaması da güzel. Yani oyuna onunla başladığım için de olabilir, bilmiyorum. Yetenek gerektiriyordu o zamanlar. O zaman da bayağı güçlüydü. Yani hala da oynamayı seviyorum.
Pekala, bizlere katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak hayranlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani desteklemeyi devam etsinler. Bu split iyi şeyler başaracağımızı düşünüyorum. Şimdiden destekleri için de teşekkür ederim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.